Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini anlatacağım. Çok önemli haberlerimiz var. 3 tane büyük majör borsa ile ilgili bazı iddialar var. Benim de çok canımı sıkan maalesef her türlü gidişata karşılık tedbirlerimizi alabilmek adına arkadaşlar sizlerle bazı paylaşımlar yapacağım. Bununla birlikte Bitcoin tarafından, Ripple tarafından bazı haberlerimiz var. Hepsine teker teker değineceğiz arkadaşlar. Özellikle madencilikle ilgili, Bitcoin madenciliği ile ilgili çok net bir veri sizlere vereceğim ve bu veriyle ilgili aslında genel gidişatın nereye doğru olabileceğini net bir şekilde anlayacaksınız piyasanın. Bunların haricinde yine teknik grafiklerimizi inceleyeceğiz arkadaşlar ve videomuzu neticelendireceğiz. İçeriye geçmeden önce hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Henüz beni takip etmiyorsanız abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarak günlük videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Arkadaşlar önemli ve ciddi bir iddia ile başlamak istiyorum. Tabii ki öncelikle şunu söylemek isterim. Bakınız birçoğumuz tabii ki bir sürü kripto borsası ile çalışıyoruz. Burada transferler yapıyoruz, burada işlemler yapıyoruz. Kaldıraç işlemler, spot işlemler veya spot bakiyelerin barındırılması vesaire vesaire. Bundan kaynaklı çalıştığımız borsalara, işlem yaptığımız borsalara gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu FTX olayından sonra en iyi borsalar dahi olsa, bakınız bu Binance için bile geçerlidir. Portföylerin, bakiyelerin, özellikle spot cüzdanların bu borsalar içerisinde tutulmaması gerekiyor. Borsalar çok iyi olabilir. Binance borsası çok iyi olabilir. KuCoin borsası çok iyi olabilir. Coinbase çok iyi olabilir veya diğer borsalar gerçekten iyi olabilir. Fakat iyi olması demek içeriden art niyetli kişilerin olamayacağı anlamını taşımaz veya borsa üzerine bir hack saldırısı olmayacağını anlatmaz bizlere bunlar. Bunun haricinde arkadaşlar henüz bir regülasyon olmadığı için diğer farklı bir sıkıntının içeride doğamayacağını anlayamayız biz. Anlatabiliyor muyum? Bu bakımdan biz kendimiz koruma odaklı portföyümüze bazı işlemler yapmamız kesinlikle şart. Peki ne gibi işlemler yapmamız lazım? Haberin içeriğine geçmeden önce bunu da hatırlatmak isterim. Öncelikle arkadaşlar en güvenlisi kendimize bir soğuk cüzdan bulundurmamız, barındırmamız ve satın almamız gerekiyor. Ve bu cüzdanın içerisinde biz spot bakiyelerimizi taşımamız lazım. Bunu yapamayan arkadaşlarımızın, yapamayacak olan arkadaşlarımız için daha basit ve etkili bir yöntem bahsedeceğim. iOS işletim sistemi olan herhangi bir cep telefonu eski de olur. Bu cep telefonu içerisine birkaç farklı kripto cüzdan yükleyerek artık saklayacağınız kripto paralar hangi ağları destekliyorsa, hangi spot cüzdanları destekliyorsa bunları yükleyerek bunlar içerisinde bir saklama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Sakladığınız bu cüzdanların içerisindeki bakiyeleri cüzdanlarınızın o private key'lerini bence somut bir şekilde, yani bir defter içerisinde, bir zarf içerisinde, belki banka kasası içerisinde saklayarak en güvenli bir şekilde kendinizi koruyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu net bir şekilde yapın. Bakın borsalar iyidir, hoştur. Tamam, alımımızı satımımızı yaparız ama hepsinin başına bazı işler gelebilir. Bir kişi yüzünden bütün borsanın canı yanabilir. Borsa içerisinde mesela şimdi FTX borsası içerisinde iyi insanlar, çalışkan insanlar yok muydu? Borsa çok mu kötü işliyordu? Hayır. Borsa gayet tıkır tıkır işliyordu. Fakat içerideki likiditeyi kendi CEO'ları farklı bir yöntemle beraber farklı yerlerde batırdı ve en netice olarak şu anki durumu görüyoruz. Aynı bu durumlar diğer borsalar için de geçerli. Binance başta olmak üzere. Bunu bir kere videonun en başında söyleyerek ilerlemek istiyorum. Şimdi ilk haberimize başlayacak olursak arkadaşlar, birkaç kripto borsası ile ilgili bazı riskli hareketler, şüpheli işlemler ortaya atıldı. Bunlardan bir tanesi Crypto.com, bir diğeri Huobi, bir diğeri Gate.io borsaları arkadaşlar. Özellikle Crypto.com'dan Gate.io borsasına 320 bin adet Ethereum'un şüpheli bir şekilde transfer edildiği ortaya çıkarılmış vaziyette. Bunun yapılma sebebini anlayabilmeniz açısından şunu söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi bu FTX borsasının batma olayından sonra borsalarda bir furya ortaya çıktı ve rezerv kanıtı sunmaya başladı hepsi arkadaşlar. Bakınız bizim rezervimiz şudur, bizim rezervimiz budur şeklinde. Ve burada da Crypto.com, Gate.io, Huobi ve diğer borsalar hepsi kendince rezerv kanıtları ortaya sundu. İşte aslında buradaki şüpheli işlem bildiriminin sıkıntısı burada ortaya çıkıyor. Yani söylemler bu şekilde, bu yönde. Şimdi bu borsalara kesinlikle bir çamur atma derdinde değil kimse. Ben de tabii ki zaten Gate.io diğerleriyle şahsi olarak da çalışmışlığımız var. Sizler de biliyorsunuz. Ama ve lakin içerideki olayları hiç kimse bilemez. Şimdi Gate.io borsası rezerv kanıtını yapmadan önce böyle bir talepte bulunmuş olabilir mi acaba Crypto.com'dan veya Crypto.com aynı şekilde Gate.io'nun 320 bin Ethereum'unu bu şekilde almış, sonradan tekrardan bunlara göndermiş, buradan tekrardan kendilerine geri çekmiş gibi bir işlem olabilir mi? İşte bunlar şüphe yaratıyor. Belki normalde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Fakat rezerv kanıtı yapmalarından hemen sonra bu işlemin tamamlanması bazı soru işaretlerini işte ortaya çıkarmış vaziyette. Acaba rezervlerinde yeterli miktarda Ethereum mu yok veya likidite problemi kendileri de çekiyor mu sorularını ortaya çıkarmış vaziyette. Bunu kim çıkardı arkadaşlar? Baktığınız zaman ciddi işlemlerin gerçekleştiği Glassnode traderları. Burada baktığınız zaman analistleri, burada baktığımızda arkadaşlar Huobi, Gate.io ve Crypto.com'da Çeşitli paritelerin, işte Bitcoin'in, Ethereum'un kendileri arasında böyle riskli bir şekilde gönderildiğini, transfer edildiğini özet olarak bizlere söylüyor arkadaşlar. Ama bunlar net veriler değil. Yine bu net verilerin olmamasından kaynaklı çok fazla bir söylemde bulunulamıyor arkadaşlar. Fakat buraya da gelmişken aynı durum dediğim gibi bakınız kendileri için geçerli, Binance için de geçerli. Burada yapacağınız işlem benim söylemiş olduğum gibi spot bakiyelerinizi arkadaşlar farklı cüzdanlarda, soğuk veya sıcak cüzdanlarda sizlere özel oluşturulmuş private key'leri saklayarak tamamlamanız. Burada borsalar içerisinde bulunan bakiyeler bizim değil arkadaşlar. Borsanın sadece görüntüde bizim olarak isim soyisim veya oradaki hesap numarası altında bizim gibi gözüküyor. Fakat esasen oradaki private key'ler bizde yok. Değil mi? Özel bir şifremiz var mı? 12 haneden oluşan, 24 haneden oluşan. Hiçbirinizin var mı arkadaşlar borsalardaki? Yok. Neden? Çünkü cüzdan sahibi siz değilsiniz ki. Sadece görüntüde siz olarak gözüküyorsunuz. Fakat esas cüzdan sahipleri borsalardır. Ve borsalar regülasyonlara tabi olmadığı için her zaman saldırıya açık olabilirler. Bu saldırı açıklığından kaynaklı da belli başlı sıkıntılar yaşayabiliriz. Şu demek de değil arkadaşlar. Bundan sonra Huobi, Gate.io, Crypto.com, KuCoin, diğerleri vesaire bunlarla çalışmayalım mı? Değil tabii ki. Hepsiyle çalışmaya devam edeceğiz. Ama spot bakiyelerimizi belli miktarlarda riski bölerek en azından hani borsada bile bırakacaksak tamamını değil belli miktarlarını buralarda tutarak işlemlerimize devam edebiliriz. Zaten marjin işlem yapıyorsanız veya farklı işlemler yapıyorsanız mecburiyetten burada borsaları kullanmanız gerekiyor. Burada da yapmanız gerekenlerle ilgili tavsiye verecek olursam birden fazla borsayla bu işlemi bölerseniz arkadaşlar birinin başına bir şey gelirse diğeriyle bakiyenizin bir miktarını korumuş olacaksınız. Mesela 4-5 farklı borsayla çalışırsanız birine bir sıkıntı olsa Allah korusun diğerleri sizin dörtte birini korumuş olacaktır. Bu bakımdan riskinizi her zaman bölünüz arkadaşlar. Bunu net bir şekilde açıklamış olalım. Bu borsalar iyi borsalar. Yani içeride art niyetli kişiler olur mu olmaz mı bunu bilemem. Bunun haricinde tabii ki hacker saldırıları vesaire inşallah hiçbirinin başına böyle bir işlem gelmez. Her halükarda kendilerinin de bizlerin de dikkatli olunması ile ilgili tavsiyelerimi iletmiş olayım. Yine konuyla ilgili Binance CEO'sundan başka bir açıklama geldi arkadaşlar. Yapmış olduğu açıklama buradaki transferler ile ilgiliydi. Bakınız söylemiş olduğu şey, bir borsa cüzdan adreslerini göstermeden önce veya sonra büyük miktarda kriptoyu taşımak zorundaysa bu bir açık sorundur, uzak dur, güvende kal şeklinde açıklamasını yapmış arkadaşlar. Bu bakımdan özellikle dikkatlerimizi cüzdan taraflarına, private key'lerin tarafına doğru yöneltirsek özellikle son bu olan olaylardan kaynaklı Hepimiz için hayırlı olacaktır. Ben bunları net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Bugün Türkiye'ye göre öğle saatlerinde arkadaşlar Bahamalar tarafından bir açıklama geldi. Böyle bir söylenti geldi. Daha doğrusu sabah saatlerinde FTX'in kurucusu Sam Bankman'ın ve kurucu ortak üyenin Gary Wang'ın ve mühendislik direktörünün Bahamalarda yetkililer tarafından gözaltına alındığı açıklandı arkadaşlar. Cointelegraph'ın yapmış olduğu bir açıklama. Buradaki bir yetkilinin yapmış olduğu açıklama neticesinde şu an bu üçlünün tutuklu olduğu söyleniyor arkadaşlar ve bunların tutuklanmadan hemen önce Dubai'ye gitmenin bir yolunu bulmaya çalıştıklarını açıklamış. Son saatlerde çok fazla da bir açıklama olmadığı için kendilerinden muhtemelen doğru olabilir arkadaşlar bu haber. Bu bakımdan önümüzdeki saatlerde FTT ve FTX ile alakalı çok başka senaryolarda izlememiz mümkündür. Takibe devam. Şimdi bu videonun en önemli haberlerinden bir tanesi arkadaşlar, Bitcoin madencileri ile ilgili sıkıntıları anlatacağım. Şimdi burada son 2 yılın en büyük satış baskısının özellikle gelmiş olduğunu söylememiz lazım. Madenciler tarafından gitgide satılan bir Bitcoin'le karşı karşıyayız arkadaşlar. Bunun haricinde özellikle makro mikro sitesine, internet sitesine, bir on-chain veri platformuna benzer bir platformdur arkadaşlar. Girdiğimiz zaman burada Bitcoin'in ortalama madencilik maliyetlerinin 19.370 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani bir Bitcoin'i kazabilmek için, bir Bitcoin'i kazanabilmek için madencilerin harcaması gereken fiyat 19.370 dolar olarak gözüküyor şurada. Ve şu an Bitcoin'in fiyatı 16.630 dolar olarak gözüküyor. Yani burada zararına bir şu an için, değil mi, işlem yapıyor Bitcoin madencileri. Bu ne kadar sürdürülebilir? Bu ne kadar sürdürülebilir? Bunu bir şöyle kenara geçip bakmak lazım. Çünkü sadece burada maliyet olarak yani Bitcoin'in fiyatına bakmayın arkadaşlar. Fiyat zaten düşüyor. Enerji maliyetleri artıyor. Onun haricinde çip krizinden kaynaklı, değil mi? Kullanılan kartlar veya diğer cihazların maliyetleri artıyor. Her taraftan baktığınız zaman negatiflikler madencilik adına söz konusu. Bu bakımdan madencilik tarafında bu tarafa doğru, yani fiyat tarafına doğru, fiyatlara doğru satış baskısının daha fazla artmasından kaynaklı düşüş odaklı daha fazla ilerlenebileceğini düşünmemiz gerekiyor. Şu an aynı Amerika'da olduğu gibi Bitcoin tarafında da böyle bir resesyon, yani resesyon olsa keşke, bir durgunluk olsa ama bir düşüş senaryosu ile karşı karşıya olduğumuzun derin bir şekilde söylememiz mümkün arkadaşlar. Özellikle yani buradaki iyi gidiyorduk. Bir hafta öncesine kadar, 3-5 gün öncesinde iyi gidiyorduk. İyi bir yukarıya doğru sıçrama vardı ama bu FTX tarafındaki likidite boşluğu ve sonrasında gelebilecek şirketlerin, işletmelerin likiditelerinden kaynaklanabilecek sıkıntılar ve biraz önce bahsetmiş olduğum gibi farklı kripto borsaların likidite krizi ihtimallerinden kaynaklı bunların hepsinin toplamı genel trendin nereye doğru gidebileceğini aslında bizlere söylüyor arkadaşlar. Ne olursa olsun, kimle çalışırsak çalışalım. Gate.io'yla da çalışsam, KuCoin'le, Binance'de de çalışsam bunları size söylerim arkadaşlar. Çünkü Hepimizi korumamız lazım. Bizler bunun için buradayız. Bu bakımdan genel gidişatı, genel bakış açısını görün arkadaşlar ve buna göre hareket ve işlemlerimizi takip ettirelim. Şunu da söyleyeyim, çeşitlilik açısından önümüzdeki süreçlerde, önümüzdeki günlerde sizlere farklı platformlar da duyurabilirim. Bu platformlar çok daha güvenli olabilir. Bu platformlar vasıtasıyla da farklı iş ve işlemler yapabiliriz arkadaşlar. Bu konuda ben de biraz kendimi geliştiriyorum. Yakında sizlere bazı duyurularda bulunabilirim. Yine CZ bugün bazı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar neticesinde FTT ve Trust Wallet'la ilgili açıklamalar yaptı. Özellikle kriptolarınızı Trust Wallet'ta saklayabilirsiniz dedi. Bu bir sıcak cüzdan uygulaması. Bildiğiniz gibi Binance'in kendi sıcak cüzdan uygulaması ve daha sonra Trust Wallet token yeni bir ATH seviyesine yükseldi ve yükselişine devam ediyor. Gerçekten ciddi bir atak yaptı arkadaşlar. Bu kaçınılmaz. 2 gün sonra, değil mi, MetaMask'ta bir token çıkarsa bunun da yaşayacağı şey aynıdır. Çünkü insanlar paralarını artık bu tarafa doğru, yani private key'li cüzdanlara doğru çekecek. Borsalardan çıkacak. İnsanlar şu an bilinçsiz olduğu için borsalarda spot cüzdanlarını kullanıyor. Arkadaşlar borsalara karşı değiliz. Bakın borsalar veli nimet. Borsa olmazsa şu an birçok işlemi zaten yapamayız. Borsalar başımızın tacı ama regülasyonlarla beraber, yani arkası boş olmayacak. Hepimiz kendimiz, yani borsa da kendini düşünür, biz de kendimizi düşünürüz. Yatırımcı olarak herkes bunu düşünecek. Bu bakımdan regülasyonlar istenir. Özellikle borsaların regüle edilmesi gerekir. Arkasının boş olmaması lazım veya boşaltılabilmemesi lazım. Bu bakımdan düzgün bir yapıyla beraber ilerlemeyi bekleriz biz karşımızdaki. Merkeziyetsizlik, yani private key'lerle ilerlemek spot tarafta çok daha mantıklı olacağı için artık bilinç o tarafa doğru muhtemelen olacak. Neden? Bunun nedeni çünkü yaşanan olaylar arkadaşlar. FTX benzeri diğer uygulamalarda da bunun olabilme ihtimalinden kaynaklı artık DeFi'ye doğru yönelme olacak. Bakınız senenin başından beri DeFi diyorum. Bu bakımdan DeFi uygulamalara sizler de kendi ağırlığınızı verin. Web3 tarafına verin. Bunlar çok önemli konular olacak ilerleyen aşamalarda. Merkeziyetsizlik zaten bu piyasanın esas amacı merkeziyetsizlik ve merkeziyetsiz uygulamalar. Bakın merkezi de herkes depolanmış ve sonuçları görüyorsunuz. Bizim blockchain içerisindeki esas oluşum yapımızdan dışına çıktığımızdan dolayı yaşanıyor aslında bunlar arkadaşlar. DeFi tarafına çok daha fazla yönelirsek bu sorunlar çok daha hızlı bir şekilde bence aşılacaktır ümidi içerisindeyim diyelim. Son olarak Ripple SEC davasında yeni bir sürpriz gelişme var arkadaşlar. Bunu da sizlere aktarmadan geçmeyeceğim. Kripto para projelerini ve Web3 yeniliklerini destekleyen bir risk sermaye şirketi Paradigma'nın Ripple tarafına desteğe geçtiğini görmekteyiz. Bu destek nasıl olacak? Tabii ki davaya kendisi bir Amicus olarak atanacağını dile getirmiş vaziyette, daha doğrusu başvurmuş olduğunu bizlere söyledi James Filan avukat. Arkadaşlar, bu da yine SEC tarafı kendisini doldurmaya çalışırken Ripple tarafının çok daha baskın bir şekilde buradaki iş ve işlemleri gerçekleştirdiğini ve davada elini kuvvetlendirme gayreti içerisinde olduğunu hepimize gösterir nitelikte. Şimdi işin teknik kısımlarına da ufak ufak bakmak istiyorum arkadaşlar. Bitcoin'de böyle tekniğimizin çok iyi olduğunu söyleyemiyorum maalesef. Neden? Çünkü baktığımız zaman ters filamaya benzer bazı görüntüler var. Bu da özellikle 12.500 dolarların gelebileceğini bizlere söylüyor. Özellikle bu aşağıda bulunan 16.000 dolar seviyeleri hemen hemen önemli bir destek olacak. Teknik destek. Bu destek seviyelerinin altına inersek önce 13.850, sonrasında 12.500 dolar seviyeleri kaçınılmaz olarak gözükmekte. Zaten günlükte baktığımız zaman yukarıdaki 17.500 dolar seviyelerinin altında kalması burada filmin teknik olarak koptuğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar ve sonraki destek seviyelerini Bitcoin'in deneyebileceğini bizlere söylüyor. Özellikle bu borsalardan kaynaklanan bakınız soru işaretleri, kafalardaki karışıklık, bunun haricinde FTX gibi borsalara yatırım yapan diğer şirketlerin bilançolarında neler var, ne gibi durumlar var? Buradaki belirsizlik, değil mi? Fed tarafında faizler artacak mı, düşecek mi? Başkan Powell'ın yapmış olduğu şahin bazı konuşmalar önümüzdeki süreçlerde gidişatın çok daha flu olabileceğini bizlere gösteriyor arkadaşlar. Bu bakımdan sıkıntılı süreçlerin devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim maalesef. Özellikle bu FTX olayı tuz biber oldu arkadaşlar. Devam edelim. Umarım çok daha böyle pozitif, realist yaklaşabileceğimiz haberler ve haber akışları gelir ve bunlara göre biz de düşüncelerimizi güncelleriz. Fakat ben realist bir adamım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sizlere de realist bir şekilde düşüncelerimi ifade ediyorum. Genel konjektür bu şekilde olacaktır önümüzdeki süreçte. Ethereum biraz daha teknik olarak farklı görünüyor baktığınızda arkadaşlar. Bazı trend yapıları var. Özellikle şurada bakınız 18 Haziran'dan başlayan bir trend yapısı var ve bunun destek bölgesi 1230 dolar seviyelerinde. Buranın kırılımı arkadaşlar fiyatı aşağıdaki 1080 dolarlara indirir. Burada da tutunamaz ise, ki tutunamayacağını düşünüyorum, aşağıda 930 dolar seviyeleri sıradaki destek seviyesi olacaktır Ethereum'un diyelim. Yaşanan sıkıntılardan kaynaklı Solana'da ciddi dip seviyeleri artık doğru ilerliyor. Şu an 13.88 dolar seviyelerinde. Destek olarak 11.5 dolar seviyeleri sırasıyla 9.5 ve 7.34 dolar seviyeleri gözüküyor arkadaşlar. Özellikle bu kırmızı bölge çok önemli bir breaker bölge. Bunun üzerine atabilmesi lazım. Bu da 19-20 dolarların üzerine atması gerektiğini bizlere söyler nitelikte. Solana FTX olayından kaynaklı değil mi? Bu FTX'in arkasında, aslında arkasında demeyelim de FTX'in elinde bulunan bolca ve FTX'in savunucuları, FTX'in yatırımcılarının elinde bulunan bolca Solana'lara satışından kaynaklanan Bir düşüş bu arkadaşlar. Ve tabii ki arkasından yatırımcılar da, normal bireysel ve diğer kurumsal yatırımcılar da bu haberlerden sonra satış üstüne satış gerçekleştirdiği için Solana'da bu düşüşleri maalesef gerçekleştiriyor diyebiliriz. XRP baktığımızda teknik destek seviyesinin altındayız. Bu 0.38 0.39 seviyeleri önemli bir destekti. Bunun altına sarktık. Şu an fiyatın hedefleyeceği seviye 0.32 dolar bantları arkadaşlar. Sonrasında 0.29 sırasıyla aşağı doğru ineriz. Buradan sonra majör bölge 0.25 seviyeleri olacaktır. XRP'de de şu anki görüntüler böyle. RSI'de biraz daha dip yapıp sonrasında bir düzeltme beklememiz şu an için mümkün gibi gözüküyor arkadaşlar, ama kısa vadede de aşağı yönlü gidişatın devam edebileceği teknik olarak bizlere görünüyor maalesef. Near protokole geldiğimiz zaman aynı düşüş senaryosu ile karşı karşıyayız. Şu an hedefimizin 1.60 dolar seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Trend yapıları bozuldu. Teknik olarak bazı gevşemelerin, daha fazla gevşemelerin bu saatten sonra olabileceğini net bir şekilde söylemeliyiz arkadaşlar. Buradan sonra 1.36 ile beraber fiyatın aşağıdaki 0.89'lara kadar dahi inebileceğini şu an söylememiz mümkündür. Near protokolde fakat uzun vadeli iyi bir proje olduğunu şahsi olarak düşündüğümü hala söyleyebilirim arkadaşlar ve bundan sonra umarım ayakları yere sağlam basabilecek şekilde ilerler ve biz de kademeli bir şekilde aynen devam edeceğiz. Şahsi fikrimdir ve teknik grafiklerimiz bu kadar arkadaşlar. Dostlar, şimdilik anlatacaklarım bunlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.